Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün böyle yüzde bir açılış yapayım dedim. Ee, uzun zamandır yapmıyorduk, <laughs> öyle söyleyeyim. Ee, bugün e, yeni haftanın yeni tespihlerini de tanıtacağım size. Ama öncesinde iki dakikanızı e, rica edeceğim. Yani iki dakikalık bir açılış <laughs> konuşması yapacağım. Ee, ondan sonra da bu haftanın tespihlerine geçeceğiz. Ee, evet arkadaşlar, biliyorsunuz bizim Fetih yirmi birimize hepiniz biliyorsunuz. Bu tespihi biz niçin tasarladık arkadaşlar? Ee, en güzel çekimi olan, en rahat taşınabilecek, cebimizde taşıyabileceğimiz, kendisi küçük, çekimi büyük şekilde düşündük. Ee, bunu gündelik çekime devamlı yanınızda taşıyabileceğiniz bir tesbih tasarlamak istedim ben. Ee, bunun için de bir, bir çeşitli denemeler yaptım daha doğrusu. Ee, nasıl e, en güzel tesbih yaparız, en sağlam tesbih yaparız, en güzel çekimi olan e, tesbih yaparız ve e, aynı zamanda da kolay taşınabilir, e, kolay e, nasıl diyeyim size, e, yanınızda bulundurabileceğiniz bir tesbih tasarlamaya çalıştım. E, bunun için kafa yorduk arkadaşlar. Yani yıllarca bunun birikimi de var. E, bununla alakalı kafa yorduk. E, bunun için arkadaşlar öncelikle e, denemeler yaptım. Ne yaptım? Önce e, on dokuzlu denedim. Küçük geldi. E, yirmi üçlü denedim. <laughs> Büyük geldi. yirmi beşli büyük geldi. Ondan sonra yirmi birde e, karar kıldım. Çünkü herkesin eline uygun e, boyda, e, aynı zamanda da yani e, hani büyük çekmek isteyen kişiler için uygun, e, taşıması kolay. Ondan sonra yani boy olarak da hemen hemen her ele uygun bir tesbih. Küçük elde kullanabiliyor, büyük elde kullanabiliyor. Her şekilde bir tesbih istemiştim ben. Daha doğrusu tasarlamak istemiştim. O da arkadaşlar bu yirmi birli tespihe karar kıldım. dokuz on üç genelde yapıyoruz biliyorsunuz bunu. dokuz on üç boylarında ve ele en yatkın habbe boyu olarak da bunu gördük ve yapmaya başladık. Haliyle yapmaya başladım. Ben e, müşterilerimizin, daha doğrusu sizin beğeni, be-, beğenilerinize sunmaya başladım. Beğenilerinize sunmaya başladım ve güzel tepkiler aldık. E, genelde arkadaşlar beğendiler. Hem çekimi olarak beğendiler, hem e, küçüklüğünü, boyutunu beğendiler. Sonra devam ettik yapmaya ve bu ilgi gördü arkadaşlar. Gerçekten e, çoğu insandan ilgi gördü ve siparişlerini aldık, yaptık. Sonra arkadaşlar bunun e, bir e, isim koyalım dedik. Şimdi e, sipariş verirken herkes dokuz, dokuzu on üç, işte, e, yirmi birli, e, yarı fıçı yarı badem, kapsül, e, ya da badem gibi siparişler veriliyordu. Ondan sonra dedik ki yani bu tespih çok ilgi gördü ve devamlı yapıyoruz ve insanlar da çok beğeniyor. Ondan dolayı buna bir isim verelim dedik. Bunun için de size ben danıştım. E, bir videomda, e, sizin, e, görüşlerinizi, önerilerinizi sordum. E, ve çeşitli öneriler geldi. E, onların içerisinden Akif kardeşimiz de, yanım, yanlış hatırlamıyorsam, Fatih yirmi bir olsun dedi. Hani Fatih hem sizin isminiz hem de yirmi birli e, ya da Fetih yirmi bir olsun dedi. Ondan sonra şimdi Fatih yirmi bir olmaz dedim. Çünkü ben kendi ismimi tespihe koymak istemem açıkçası. E, ondan kaynaklı olarak da Fetih yirmi bir e, daha çok hoşuma gitti. Ve bunun da e, arkadaşımız, Akif arkadaşımız e, Fetih yirmi birin, yani Fatih Sultan Mehmet'in yirmi bir yaşında İstanbul'u fethettiğine atfen e, güzel bir isim olacağını düşündü. Ve ben de öyle düşündüm. Gerçekten Fetih yirmi bir e, hani e, anlamlı da bir isim oldu. Ondan dolayı bu tespihin ismini biz Fetih yirmi bir koyduk arkadaşlar. E, ve sevildi de, herkes tarafından da sevildi. Ben de sevdim. <laughs> Yani hem ismini sevdim hem kendisinin hani bir ismi olduğunu sevdim. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ee, daha sonra arkadaşlar bunu devamlı yapmaya başladık. Yani e, çok sipariş geldi, yaptık. E, bunun hatta şöyle e, normal şartlarda bunu ben e, daha böyle geniş ağızlı fıçı yapardım ama biraz ele gelirdi. Daha bunun modelini değiştirdik, biraz daha yumuşattık ve benim yarı fıçı yarı badem dediğim e, şekli bulduk ve gerçekten o da çok oturdu. Yani şey olarak e, hiçbir ele gelmiyor. Çekimi muazzam. Güzel bir model oldu ama tabii bunun yanı sıra e, kapsül de yapıyoruz, badem de yapıyoruz. Hepsinden yapıyoruz Fetih yirmi bir. dokuz on üç oluyor, bazen dokuz buçuğa on üç buçuk oluyor. Yani ölçülerde de oynama yapıyoruz. Sonra <laughs> ben dedim ki bu tesbih tamam böyle güzel, ismi de oldu e, ve devamlı yapıyoruz. Buna bir daha üst bir anlam katalım dedik ve dedim ki bu tesbihten, her tesbihten bir tane yapayım dedim. Yani e, her yaptığım tesbihe daha doğrusu numara vuralım dedik. Ve bunu başladık arkadaşlar. E, yani e, bunun da anlamı şu. E, gergedan ağacı Fetih yirmi bir otuz numara. Bu bende. Başka gergedan ağacı Fetih yirmi bir otuz numara yok. E, otuz iki farklı, otuz üç farklı, otuz dört farklı gibi e, ağaçlar farklı olabilir ya da materyaller farklı olabilir ama numara tek. Yani e, otuz numara gergedan ağacına denk geldi. İşte e, kırk bir numara kukaya denk geldi gibi. Yani onu, onu, o şekilde numara vermeye başladık. Aslında bu bunun seri numarası. Ama tabii siz bunu e, farklı farklı <laughs> numaraları istediniz. Ne istediniz? İşte şehir, yani kendi memleketinizin numaralarını istediniz. Onları da yaptık, vurduk. Sonuçta önemli değil. E, onları da elimden geldiğince uydurmaya çalıştık. Tek bir tane vardı. <laughs> O başka. Onu da işte yirmi beş bende mesela. <laughs> Başka kimsede yirmi beş yok. otuz bende mesela. otuz başka kimsede yok. E, bu şekilde bir numaralandırma yaptık. Seri numarası yaptık tespihe. Bu da güzel oldu bence. Çünkü ileride çocuklarınıza bıraktığınızda Fetih yirmi bir, otuz numara gergedan ağacı sadece bende var diyebileceksiniz. Bundan kaynaklı da numara sistemini yaptık ve devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yüzü geçtik. <laughs> Yani e, şimdi ben yapıyorum. Mesela bugün de göreceksiniz. E, doksanlılar var ama bunlar önceden rezerve edilmiş, e, yapılmamış tespihler ve yapılıyor ve şu anda da rezerve olanlar da var. Ama numaralar, yani tespih adeti olarak yüzü geçtik. Çünkü yüz on iki yaptık mesela. Yani iki yüz yirmi beş yaptık mesela. Ya da ne bileyim üç yüz küsürlü var şu an sırada rezerve olanlar var. E, ondan kaynaklı olarak toplamda baktım ben yüzü geçmişiz. <laughs> Hayırlısı olsun öncelikle.
E, yani bu şekilde gidiyoruz. E, bu tespihimizin de e, en büyük özelliklerinden birisi de dediğim gibi numarası ve seri numarası olan bir tesbih olması ve bu herhalde Türkiye'de tek seri numaralı bir tesbih olması. Ve bunu ben daha bir üst e, segmente çıkarayım dedim. Dedim ki yani bunun ismini koyduk Fetih yirmi bir, numarasını vurduk. Herkes özel numarasını yaptık. Ama e, bunun sadece size özel ve bana özel bir e, şey olması gerekiyor. Marka olmasını istedim. Ve ondan kaynaklı olarak da arkadaşlar Fetih yirmi bir marka tescili için başvurdum. Yani bunu birkaç arkadaşımız biliyor ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle artık Fetih yirmi bir Fatih Tütüncü marka sahibi, gördüğünüz gibi Fetih yirmi bir bizim markamız arkadaşlar. E, bütün isim hakkı bizde. E, bütün e, nasıl diyeyim yani kullanım hakkı, internet hakkı, tanıtım hakkı, bütün hepsi bizde arkadaşlar. Fetih yirmi bir artık bizim tescilli markamız. Onu da tescilledik. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Önceden yaptığım e, abilerim, kardeşlerimin de e, sonuçta tesbihleri bana göre sorarsanız e, farklı bir değer kazandı benim için. E, markamız oldu. Artık e, Fetih yirmi bir bizim markamız arkadaşlar. O yüzden dedim ki bugün böyle size bunu yüz yüze anlatayım. Genelde kamera arkasında görüyorsunuz. Bu şekilde yüzümü görerek konuşmamıştım. E, bu şekilde bir vesile oldu diyelim. Hem patentimiz geldi, markamız onaylandı ve bizim tesbihimize, Fetih yirmi bir tesbihimize farklı bir değer kattı bana sorarsanız. Hayırlı uğurlu olsun hem bana hem size. Ee, umarım daha da çok bize şans getirir. Bu arada arkadaşlar e, çok siparişimiz var bu arada, öyle söyleyeyim size. Yaklaşık yanılmıyorsam yirmi sekiz tane daha Fetih yirmi bir şu anda sırada yapacağız. Onun haricinde tabii otuz üç tesbihlerimiz var. Yani çeşit çeşit değişik değişik materyallerden. Aynı zamanda Fetih yirmi bir de öyle. Kuka var, bakalit var, gergedan var, ejder kanı var, yılan var. Bir sürü e, farklı materyallerden Fetih yirmi birlerimiz gelecekler. E, bu arada ben üç yüz tane bastırdım arkadaşlar numara. Ama e, yani neredeyse biz Fetih yirmi bir e, vurmaya başlayalım. Numara vurma bir sene oldu. Numara vurmaya başlayalı. Yüzü geçtik. Yani bu <laughs> üç yüz, ben dedim hani ömrüm belki üç yüze yetmez dedim ama bir senede üç yüzü, yüzü tamamladık. O yüzden de bir iki yüz tane daha ek yapacağız büyük ihtimalle ama beş yüzü geçmeyi düşünmüyorum. beş yüz tane. Sadece beş yüz tane yapacağız bundan. Ondan sonrası e, olmayacak büyük ihtimalle. E, ama e, tabii ki değişik değişik çeşit çeşit tespitlerimiz olacak. Tabii beş yüze de <laughs> ömrüm yeterse bilmiyorum. Artık onu Allah bilir. Allah e, sağlık sıhhat versin öncelikle. Onu söyleyelim. Evet arkadaşlar, böyle bir açılış yaptıktan sonra artık yeni tespihlerimize, yeni yaptığımız tespihleri size tanıtayım. Geçtiğimiz haftanın tespihlerine bakalım neler yapmışız. E, bakalım beğenecek misiniz? Evet arkadaşlar, Fetih yirmi birin tekrar bir e, anlam ve önemini <laughs> anlattıktan sonra bu haftaki tespihlerimize geçelim. Bakalım neler yapmışız. Şimdi arkadaşlar öncelikle geçen hafta Biliyorsunuz e, Azerbaycan'dan Ceyhun abimize iki tane tespih yapmıştık. Bir bakalit yapmıştık. E, bir de hurma yapmıştık. E, şimdi bunlara şöyle öncelikle göstereyim tespihlerini. Bizim Ceyhun abimizin bu bakalitiydi. Bu da hurmasıydı. Evet, bunları geçen hafta yapmıştık. Tanıtmıştım bunları size. Bunlar dursun burada. Şimdi Ceyhun abimizin ek olarak bir gergedan ağacı yapacağız demiştik ve yaptık. Ve şöyle kocaman boy bir gergedan ağacı yaptık Ceyhun abimize. Vallahi güzel oldu. Yani ölçüsü de güzel. onu on iki istedi. Ama ben e, onu on iki yaptım. Biraz e, nasıl diyeyim size, tombul kaçtı gibi. Biraz uzattım. Onu on iki buçuk yaptım. Her zaman gibi yine atraksiyon peşindeyim. <laughs> Yani ama bence güzel oldu. İpi biraz kalın. Ee, ben beğendim ve çekim de güzel oldu. Bu arada arkadaşlar bu ya işte Allah'ın hikmeti, her ağaç farklı çıkıyor arkadaşlar. Bakar mısınız bunun desenlerine? Yani e, gergedan ağacında hani bu kadar desen de e, çok çıkmıyor normalde ama işte ağaçtan ağaca göre fark ediyor. Mesela şu kestiğim ağaç, yarısını kesmişim. Bu ağaç farklı desenli çıkıyor. Yani başka kesiyorum, farklı desenli, hem renk değişik oluyor hem de desen farklı oluyor. Yani her kestiğimiz ağacın rengi ve deseni farklı oluyor. Gergedan ağacı olduğu halde hepsi. Yalnız tespihin de çekimi yani. Bakar mısınız arkadaşlar? Vallahi Ceyhun abi mükemmel oldu bu tespih ya. Yani güzel bir boy oldu. Öyle söyleyeyim yani. Biraz tok, tombul ama çekim harikası derler ya. Öyle vallahi. Sesini duyuyor musunuz? Evet, o ona on iki buçuk. Hep karıştırıyorum ölçüleri. Şöyle havşalı, her zaman gibi bizim iç bükey havşalı. Evet. Evet. İç bükey havşalı arkadaşlar. bir nokta dört delim. Ee, şöyle gör şeyini de göstereyim. Duruşunu da görelim. Evet, çok güzel. Çok güzel vallahi, çok güzel bir tespih oldu. Güzel günlerde kullansın Ceyhun abi. Bu son tespihiydi. Ee, ona ilerleyen zamanda bir ejder kanı yapacağız. Ejder kanı yapacağız ona. Bakalım. Daha var ona gerçi ama. Bakalım bunları beğenecek mi? Vallahi güzel tespih oldu arkadaşlar. Ee, şöyle imamesine bakalım. Heh, bu arada detay. Hop. Kırık imame. Kırık imame istedi benden. Ben de kırık imame yaptım. Yani zaten arkadaşlar bunu şöyle yapayım. Anlayamazsınız kırık imame olduğunu. Cuk diye oturdu vallahi. Bakın nasıl oturmuş. Anca böyle yaparsam.
Ne kadar güzel oturuyor gördüğünüz gibi. Hiç anlaşılmıyor bile kırık imame oldu. Bakın. Güzel bir imame oldu. Bana sorarsanız. Şöyle. Zaten bizim oturtmalı durağımız. İmzam ve hitamesi. Evet. Yani ilk defa bu kadar desenli bir gergedan ağacı yaptım arkadaşlar. Biraz sıktım, bunu açayım. Evet. İlk defa bu kadar desenli çıktı daha doğrusu ağaç ve yansımalı çıktı. Arkadaşlar bakar mısınız yansımaya? Ve desenlerine. Çok güzel. Yani e, şey e, desenli çıkıyor. Agatis biraz daha desenli çıkıyor ama gergedan bu kadar desenli çıkmıyordu. Ama bu da çıktı. Yani dediğim gibi Allah'ın işi, her ağaç farklı çıkıyor. Evet arkadaşlar, ilk tespihimiz gergedan ağacı e, ona on iki buçuk ölçülerinde kırık imame ya da parçalı imame ya da oturtturmalı imame, ne derseniz artık. <laughs> Öyle bir tesbihimiz. Azerbaycan'a hayırlı uğurlu olsun. Ceyhun abime hayırlı uğurlu olsun. Can Azerbaycan'a hayırlı olsun tekrar diyelim. Güzel günlerde kullansın. Evet arkadaşlar, gelelim bu haftanın ikinci tesbihine. Ne var burada? Bakalım. Evet. Fetih yirmi bir, Sırçalı Kuka, Padişah. Padişahım sen çok yaşa. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakar mısınız şuna ya? Yani zirve arkadaşlar. Bu tesbih zirve. Yani bunun daha ötesi yok. Bana sorarsanız yok. Bakar mısınız? Nasıl isterseniz çekebilirsiniz. Nasıl isterseniz çekebilirsiniz. Bu arada biz <laughs> unuttum ya. Unuttum ya. Vallahi unuttum. Bunu göstermeyi unuttum ya. Yani gergedanda hep gösteriyorum ya. Nasıl renk alacağını unuttum göstermeyi size arkadaşlar. Evet. Bakın Ceyhun abinin tespihi de bu renge gelecek ilerleyen zamanda. Evet, bu şekilde olacak. Yani nasıl renk aldığını görün. Her videoda gösteriyorum. Bu eksik olmasın yani. Bu videoda da göstereyim dedim arkadaşlar. Yani e, çünkü önemli. Yani çoğu arkadaşımız bunu sipariş verirken nasıl renk alacağını bilsinler. Evet arkadaşlar. Fetih yirmi bir Sırçalı Kuka. Şöyle. Bu tesbihler Barış arkadaşımızın. Daha tesbihler dediğim bir tane daha var çünkü. <laughs> E, sırçalı <clears throat> kuka ve bir tane de bakalitimiz var arkadaşlar. Onlar da Almanya'ya gidecekler. Barış kardeşimize <clears throat> hayırlı uğurlu olsun. Evet, şöyle imamesine bakalım.
Oturtmalı. Bakalım kaç numaraymış? doksan iki. Evet arkadaşlar, Ceyhun abinin tespihi doksan birdi bakalit. Bu doksan iki çünkü bunlar rezerve değil. Bunlar sıradan gidiyorum arkadaşlar. doksanlardayım şu anda. Rezerveler hariç. doksan iki de Barış kardeşimize denk geldi. Sırçalı kukaya denk geldi. Aa, müthiş. Yani ben hep diyorum zirve diye. Benim için zirve arkadaşlar. Yani benim için malzemenin zirvesi kuka, sırçalı kuka. Yani önce bunlar gelir, ondan sonra diğerleri gelir. Yani başkasının tabii farklı olabilir ama ben arkadaşlar benim için zirve malzeme kuka ve sırçalı kuka. Yani bu malzemelerin üstüne ben malzeme tanımıyorum. Yok yani. Evet arkadaşlar, şöyle itamesini de görelim. Çok güzel desenler denk gelmiş. Bizim sırçalı kukamıza, Barış kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi Fetih yirmi bir demişken e, yani şimdi biliyorsunuz bizim e, Kur'an-ı Kerim'de Fetih suremiz var. Ve ben de merak ettim, Fetih e, suresinin yirmi birinci ayetini merak ettim arkadaşlar. Ondan sonra baktım, size de onu okumak istedim. Sizden de bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ukra lem takdiru aleyha kat ehatullahu biha ve kenallahu ala külli şeyhin kadira. Ne demek arkadaşlar? Türkçesi henüz elde edemediğiniz fakat Allah'ın ilmiyle kuşattığı başka ganimetler ve kazançlar da vardır. Allah her şeye kadirdir. Allah her şeyin her şeye hakkıyla gücü yetendir. Evet arkadaşlar, Fetih suresinin yirmi birinci ayeti de bu şekilde bana çok anlamlı geldi. Yani bu da güzel bir anlam katıyor arkadaşlar bizim Fetih yirmi birimize. Fetih suresi yirmi birinci ayet ve yani e, nasıl diyeyim size, her biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'deki ayetin bize e, farklı bir anlam, farklı bir yönlendirme yaptığını biliyoruz. Farklı bir ilim verdiğini e, görüyoruz. O da aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle sırçalı kukalarımız. Biliyorsunuz bu ölçüler zor. Ama ben ne alıyorum, nasıl alıyorum? İşte böyle. Bakın ne kadar, bakın bu dolu mesela binde bir çıkabilecek bir sırçalı kuka. Dolu bu. Yani bunları bu şekilde arkadaşlar alıyoruz. Normalde genelde böyledir. Yani bu kadar kalını bulmak zordur. Bu şekilde dört delikli çıktı mı işte kalın çıkmıyor. Yani bu şekilde büyük boy çıkmıyor. Ama bunlardan alıyorum ben ve bunlar da yani zor. Yani bayağı bir sırçalı kuka kesiyoruz arkadaşlar. Şunun için nereden baksanız bir kiloya yakın sırçalı kuka kesiyorum ki ben e, bu boyları çıkarmak için. Şunları bulmak için. E, o yüzden de sırçalı kukanın neden zor olduğunu, büyük boylarının zor alındığını bilin istiyorum. Her e, videomda da bundan bahsediyorum size. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim üçüncü tesbihimize. Yine Barış kardeşimizin tespihi. Yine Fetih yirmi bir. Yine bakalit. Evet arkadaşlar, bu haftanın son tesbihimiz Fetih yirmi bir bakalit. Yine Almanya'ya gidecek bu da Barış kardeşimize. Şu şekilde bakalım hemen bir duruşuna. Evet. Hemen imamesine bakalım. Bakalım kaç numara? doksan üç. Evet arkadaşlar, sıradan gidiyoruz. doksan üç. Ama doksanların herhalde bir tane ya da iki tane kaldı. Diğerleri ya yapıldı ya da rezerve yüzlere geçmeye başladı. Çiftlilerden artık kalmadı. Şimdi üçlülere geçeceğiz. Üçlü rakamlara geçeceğiz. Ve geçtik de zaten, yapıyoruz da, rezerveler de var. Ee, sırası geldiğinde yapacağız evet arkadaşlar. Bu da <clears throat> şöyle bir malzememiz. Bunun malzemesi de bu arkadaşlar. Vişne rengine dönüyor. Önce bu renge geliyor. Daha sonra vişneye doğru gidiyor arkadaşlar bu. Çok güzel bir malzeme. Devamlı yapıyorum. Ceyhun abiye de yaptık biliyorsunuz geçen hafta. Onu da gösterdim ve yine bu malzemeden arkadaşlar yapacağız. Ee, siparişlerimiz var. Şöyle yine hafşalı, yine bir dört delim, yine iç bükey. Güzel bir malzeme bu da. Yani bu arkadaşlar müthiş sertleşiyor. Ve müthiş derecede renk alıyor. Öyle bir malzeme. Bu aslında yarı saydam. Yarı saydam bir malzeme ama renk alış hızı yüksek. Sertliği yüksek. Çekim hazzı, dokusu inanılmaz. Çok güzel bir malzeme arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, bu da Barış kardeşimizin ikinci tespihi. Dediğim gibi Almanya'ya gidecekler. Ee, Azerbaycan'a gidecek, <laughs> Almanya'ya gidecekler. Evet arkadaşlar, bu haftaki tespihlerimiz de bunlar. Bir tane daha tespihim var aslında ama bitiremedim. <laughs> Çok minnak böyle bir kuka yapıyorum şu anda arkadaşlar. Ee, ölçüsünü söyleyeyim size. beş buçuğa dokuz buçuk e, kapsül model bir kuka yapıyorum. Onu e, videosunu göremeyeceksiniz büyük ihtimalle. E, haftaya da yetişmeyecek çünkü bekletemem o kadar. E, onu artık Instagram'dan görebilirsiniz. E, arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir tespihlerimi ve e, bugünkü e, yaptığımız, e, size yaptığım daha doğrusu sürprizi umarım beğenmişsinizdir. Ee, arkadaşlar yine Instagram'dan F T H alt çizgi tutuncu takip edebilirsiniz. Ee, yine buraya telefonumu koyuyorum açıklamalar kısmına. WhatsApp numaramı koyuyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Ee, yani yazarsanız sevinirim arkadaşlar WhatsApp'tan. Çünkü aradığınız zaman inanın torna başında oluyorum. Ve devamlı yani açtığım zaman inanın çok konsantrasyon bozukluğu oluyor. Devamlı işte tornanın başından kalk otur kalk otur zor oluyor. Ama molalarda mutlaka Sizin yazdıklarınıza cevap veririm. Ee, ve e, yani bu sırf sipariş vermeniz ya da işte tesbih alacaksınız diye değil arkadaşlar. Soracağınız her şeyi sorabilirsiniz. Ben yani her türlü elimden geldiğince size yardımcı olurum. Ee, yani o konuda e, rahat olun. Ee, benim için sıkıntı yok. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.